Merhaba arkadaşlar. Ben Bayan Püskül. Arkadaşlarım Pamukcuğum, Limoncuğum, Kuzucuğum. Bu akşam sizlere şarkı söyleyen ağaç masalını anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Neden bir yok ya? Neyse, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır tıngır mıngır sallar iken, <sighs> ülkenin birinde bir kral ile kraliçe yaşarmış. Bunların çok iyi kalpli bir de kızları varmış. Bu ülkede herkes mutluluk içinde yaşarmış. Bu ülkede bir de kötü kalpli bir cadı varmış. Mutlu insanlardan nefret edermiş. Kral ve ailesinin mutlu olması cadıyı çıldırtırmış. Kral bir gün kızı için bakıcı tutmaya karar vermiş. Bunu duyan cadı sevimli bir kadın kılığına girerek saraya girmiş. Kralın huzuruna çıkıp onu kızına bakıcılık yapabileceği konusunda kandırmış. Prensese öyle iyi davranıyormuş ki küçük prenses bakıcısını çok seviyormuş. Bir zaman sonra prensesin doğum günü yaklaşmış. Kral prensese ne hediye istediğini sormuş. Prenses ne hediye istediğine karar verememiş. Kral kızından sabaha kadar düşünmesini ve sabah almak istediği hediyeyi söylemesini istemiş. Cadı bunları duymuş. Kral gidince cadı prensesin yanına gitmiş. Babandan şarkı söyleyen ağacın yaprağını iste. O yaprağa sahip olanın başına hiçbir kötülük gelmez ve her istediği olur demiş. Sabah olunca kral kızının yanına gidip ne istediğini sormuş. Prenses, şarkı söyleyen ağacın yaprağını istiyorum babacığım demiş.
Kral kim onun yaprağını almak için yola çıktıysa bir daha geri dönmedi. Benden başka bir şey istekte bulun demiş. Prenses çok üzülmüş. Konuşulanları duyan cadı ise prensesi yanına çağırmış. O ağaç Kaf Dağı'nın ardında değil, sarayın arkasındaki bahçede. İstersen birlikte gidip yaprağını alalım demiş. Prensesin saraydan izinsiz çıkması yasakmış. Cadının niyeti prensesi kandırıp kaçırmakmış. Bir sabah gizlice saraydan çıkmışlar ve ormana girmişler. Her taraf simsiyah ağaçlarla kaplıymış. Prenses korkmaya başlamış. Daha gelmedik mi demiş. Cadı, hadi sen yürümene bak. Bir süre daha yürümüşler fakat prenses ağlamaya başlamış. Ne olur dönelim, çok yoruldum diye ağlamış ağlamış. Cadı kendi kılığında prensesin karşısına çıkmış. Prenses cadının çirkin suratını görünce çok korkmuş. Sabaha kadar yürümüşler. En sonunda deniz kıyısına varmışlar. Cadı prensesi bir kayığa bindirip denizin ortasında ıssız bir adaya götürmüş. Bundan sonra burada kalacaksın. Kimse seni burada bulamaz demiş ve oradan ayrılmış. Prenses, keşke saraydan izinsiz ayrılmasaydım diye ağladığı sırada denizden bir deniz kızı çıkmış. Niye ağlıyorsun diye sormuş. Prenses deniz kızına başına gelenleri anlatmış. Deniz kızı gülümsemiş. Endişelenme, ben sana bakarım. Sana yiyecek getiririm. Beni çağırmak için sana vereceğim deniz kabuğunu denize atman yeter demiş ve denize dalmış. Prenses uzun süre adada tek başına yaşamış. Her ihtiyaç duyduğunda elindeki deniz kabuğunu denize atarak deniz kızını çağırıyormuş. İkisi çok iyi dost olmuşlar. Bu arada kral ve kraliçe kızlarının kaybolmasından dolayı çok üzgünmüş. Cadı bu olanlara çok seviniyormuş.
Prenses bir sabah adada yürürken yaralı bir güvercin görmüş. O sırada bir kartal da güvercinin üstüne doğru geliyormuş. Prenses eline aldığı bir sopa ile koşarak kartalı korkutmuş ve kartal oradan hemen kaçmış. Prenses güvercini kucağına almış. Yaralarını temizlemiş ve ona yiyecek ve su vermiş. Güvercin, benim yuvam Kaf Dağı'nın ardında. Şarkı söyleyen ağacın dalında. Bir gün çok uzaklara uçtum. Yuvamdan uzaklaştım ve kartal beni yakaladı. Eğer beni kurtarmasaydın ne olurdu benim halim demiş. Prenses de başına gelenleri güvercine anlatmış. Güvercin de prensese Kaf Dağı'na gidip konuşan ağacın yaprağından getireceğini söylemiş. Aradan günler geçmiş. Güvercin iyileşmiş ve hemen gidip konuşan ağacın yaprağını getirmiş. Prenses, sana çok teşekkür ederim. Senden bir iyilik daha isteyebilir miyim demiş. Güvercin, sen benim hayatımı kurtardın. Biz seninle artık dostuz. Ne istiyorsun? Söyle demiş. Prenses saçından birkaç tel ve elbisesinden bir parça güvercine vererek saraya götürmesini istemiş. Güvercin istediklerini gagasına alarak saraya doğru uçmuş. Pencereden girip üzgün üzgün oturan kralın omzuna konmuş. Kral güvercinin ağzındakileri görünce bunların kızına ait olduğunu anlamış ve çok sevinmiş. Hemen güvercini takip etmiş ve prensesin hapis olduğu adaya varmış. Yıllar önce kaybolan kızının büyümüş ve güzelleşmiş olduğunu görünce kral çok ağlamış. Birlikte saraya dönmüşler. Cadı yıllar sonra adaya gelip de prensesi bulamayınca çok kızmış. Hemen saraya gitmiş. Prensesi orada görmüş. Şarkı söyleyen ağacın yaprağını da görünce olanları anlamış. Yaprağı almayı kafasına koymuş. Gece olunca Küçük bir kuş kılığında prensesin odasına girip yaprağı almış ve yerine başka bir yaprak bırakmış. Bıraktığı yaprak da büyülüymüş. Sabah olmuş, prenses yaprağa dokununca hastalanmış. Her tarafı yara içinde kalmış. Bunu duyan kral ve kraliçenin mutlulukları tekrar bozulmuş. Prenses yaprağı alanın cadı olduğunu anlamış. Onu bulup yaprağı geri almaya karar vermiş. Kılık değiştirip yollara düşmüş ve herkesten yardım istemiş. Kime gitse herkes büyük ormanda ihtiyar bir kadın var. Onu bulursan sana yardımcı olur diyormuş. Prenses ihtiyar kadını arayıp bulmuş. İhtiyar kadın isteğini söylemiş. Bana bir yıl hizmet edersen ne yapacağını sana söylerim demiş. Prenses bu teklifi kabul etmiş. Aradan bir yıl geçmiş. İhtiyar kadın, bir yıl boyunca her istediğimi yaptın. Şimdi sıra bende. Sana ne yapacağını söyleyeceğim. Eğer söylediklerimi yaparsan hem yaprak eline geçecek hem de cadı sana bir daha zarar veremeyecek demiş. Prensese bir fare bir ayna verip saklamasını istemiş. İhtiyar kadın, Kaf Dağı'na gidip şarkı söyleyen ağacı bulacaksın. Oradaki devler sana saldırırsa küçük aynayı göster. Onlar sana zarar veremez. Dağın öte yanından dereye iner inmez fareyi göreceksin. Fareyi salıver. Aynayı kır ve parçalarından birini farenin ağzına at. Sonra bırak gitsin. Sen de ağaca git ve 4 defa o kaybolan yaprağımdan bir haber var mı? Güzel ağaç, ne olursun cevap ver dersen yaprağın uçarak gelir, ağacın dibinden bir pınara düşer. Hemen suya girip yaprağı alırsan bütün yaraların iyileşir demiş. Prenses ihtiyarın söylediklerini bir bir yerine getirmiş ve sonunda ağacın önüne gelmiş. Prenses, kaybolan yaprağımdan bir haber var mı? Güzel ağaç, ne olursun cevap ver.
Diye 4 defa seslenmiş. Hemen yaprak ağacın dibindeki pınara düşmüş. Prenses suya girip yaprağı almış. Eski güzelliğine ve sağlığına kavuşmuş. Prenses yaprağa sahip olunca cadının yok olmasını dilemiş. Prensesin dileği gerçekleşmiş. Ve cadı siyah bir duman olup yok olmuş. Olanlardan dolayı büyük bir mutluluk duyan prenses sarayına ve o eski güzel günlerine geri dönmüş. Masal da burada bitmiş, bitti. Hadi çocuklar, şimdi bir bardak ballı süt içip doğruca banyoya. Ellerimizi yıkıyoruz, dişlerimizi fırçalıyoruz, pijamalarımızı giyip herkese iyi geceler. Hoppa, yatağa. İyi uykular, tatlı rüyalar. Kuzularım. Çok tatlılar ya.